Ben yine bu stüdyoda birkaç program bu söylemi eleştirmiştim. Yani Avrupa'da oynuyoruz, limitlerimizi esnetin yaklaşımının doğru bir yaklaşım olmadığını eleştirmiştim. Bugün de Galatasaray'ın bu yaklaşımını eleştiriyorum. Yani Avrupa'da oynayacağız, derbi erteleyini, onu eleştiriyorum yani.
Tam bunu söyledin. Bu arada Beşiktaş Kulübü'nden de cevap geldi. Bir açıklama çok uzun. Sadece ben şöyle satır başlarından senin de söylediğine istinaden o cevap da gözüme çarptığı için onu söyleyeyim. Limit konusuyla ilgili Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı açıklamanın Avrupa'da ülkemizi temsil eden tüm takımlar için yapıldığını vurguluyor. Verilen cevapta Beşiktaş Kulübü. Tabii çok uzun. Ben böyle satır aralarındaki detayları belirteceğim. Bir örnek veriliyor. Sezon başında ön eleme maçlarına PSV Eindhoven'dan 2 maçta 7 gol yiyerek elenmeyip Şampiyonlar Ligi gruplarına kalabilselerdi UEFA sıralamasında 70 puanı bulundukları 44. sıradan 77 puanla 37. sırada bulunan Beşiktaş'a yaklaşabilirlerdi diye bir kıyaslama yapıyor. Yani biraz bu durum çirkinleşmiş vaziyette.
Ya işte.
Devamı var. Galatasaray Kulübü resmi Twitter hesabından 21 Ocak 2022 tarihinde İstanbul için yapılan yoğun kar yağışı uyarısı üzerine pazar günü oynayacağımız Trabzonspor maçı öncesinde Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin zemini koruma altına alınmış olup gerekli tüm tedbirler sağlanmıştır şeklinde paylaşılan fotoğrafı içerikten 2 ay sonra, fotoğraflı içerikten 2 ay sonra aynı stadyumda oynayacakları Beşiktaş maçı ile ilgili aynı içeriği neden paylaşmıyorlar diye soruyor. Yine ülke puanı ile ilgili konudan bahsederken 117 yıllık değerlerinden dem vuranlar bu fikirleri 2017 yılında UEFA Avrupa Ligi'nden elenen takımımızın Lyon maçının ertesi günü tarih bir kere yazıldı başlıklı paylaşımı kulüp resmi Twitter hesaplarından yayınladıklarında düşünebilselerdi keşke diyor. Devamında yine başka bir örnek veriyor. Bu durumda eski teknik direktörleri Fatih Terim'in derbiler pazar günleri oynanır. 25 Şubat 2019'da derbiler tüm dünyada pazar günü oynanır sözünü de kendilerine hatırlatırız diyorlar. 14 Mart pazartesi günü Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde oynanacak olan Galatasaray-Beşiktaş maçı ile ilgili olarak aslanlar gibi rakibimizin karşısına çıkacağız ifadelerini kullanan Galatasaray Başkanı'na ve camiasına 17 Mart Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde Barcelona karşısında da aslanlar gibi çıkmalarını tavsiye ediyoruz demiş. Zira biz 2020-2021 sezonu Lig Kupa, Süper Kupa şampiyonu futbol takımımızla karşılarına her zaman olduğu gibi tüm iyi niyetimizle futbol severlerle kaliteli bir maç, futbol severlere kaliteli bir maç izletmek ve kazanmak için çıkacağız diyor. Sonucu da söyleyeyim. Sonuç olarak tüm bu yapmış oldukları açıklamanın özü itibarıyla algıyı ligde bulundukları durumdan uzaklaştırmak için yapılmış siyasetlerini geçtiğimiz sezonun 3 kupalı şampiyonu Beşiktaş üzerinden yapmaya çalışmaları da manidardır demiş. Açıklama çok uzun, atladığım yerler var. Ya geçmiş hatırlatılmış sıklıkla sözün özü ağır yine, yani altını çizmek istiyorum, ağır açıklama.
Evet.
Keşke iki tarafta böyle birbirlerine geçmişte yapılanlarla ilgili yüklenmese.
Şimdi burada tabii ki keşke olmasaydı. Keşke Sayın Ahmet Nur Çebi daha sakin kalabilseydi.
Keşke Sayın Burak Elmas'ın hoş olmayan tavrına aynı şekilde cevap vermeseydi. Bunlar temenni. Mesela keşke orada bir ifade kullanmışlar. Perşembe günkü maça da aslanlar gibi çıkmalarını ne diyor orada?
Evet. Tavsiye ederiz mi diyor.
Tavsiye ederiz.
Yani yanlış söylemiyorum.
Temenni ederiz demiyor. Mesela beni en çok rahatsız eden ifade orada olur. Orada temenni etmemiz gerekiyor. Niye? Bir Türk takımı. Bu benim bakış açım. Ama siz bir Türk takımı elendiği zaman sen oraya bambaşka bir şey koyuyorsan resmi hesabından, tarih bir kere yazılır diye ve hala da o resmi hesaplarında duruyorsa ve sizin başkanınız çıkıp da Avrupa'daki performans üzerinden gol bile atamadınız diye konuşuyorsa ki gol atılmışken, yani bunu ya art niyetle söylersin ya da bilmiyorsan söylersin.
Lyon maçı.
Keşke Ahmet Başkan sakin kalabilseydi. Kalsaydı başka bir hikaye yazılır mıydı? Yazılabilirdi ama bu üslup bu cevabı hak ediyor mu derseniz, hak üzerinden konuşsanız az bile söylemiş.
Oh. Sercan Dikme hattımızda. Bu açıklamanın benim atladığım detayları olabilir, perde arkası olabilir, kulüple iletişim halinde çünkü kendisi, bir sözü ona bırakalım.
Melike, iyi yayınlar, kolay gelsin. Yani aslında çok uzun zamandır değil, 7-8 yıldır Beşiktaş'ı takip etmeye çalışıyorum. Bu süre zarfı içerisinde, Beşiktaş'ı takip ettiğimiz bu sürede Beşiktaş Kulübü'nün internet sitesinden yapmış olduğu en sert, en ilginç, içerisinde çok fazla manidar açıklamayı barındıran bir tema. Beşiktaş Kulübü'nün, Galatasaray Kulübü'nün hem dün hem de önceki gün yapmış olduğu açıklamalara cevabı. Aslında sen biraz özet geçtin bu açıklamayı. İçerisinde hem dün Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Burak Elmas'ın yapmış olduğu açıklamalara atıfta bulunan, hem de Galatasaray eski teknik direktörü Sayın Fatih Terim'in önceki yıllarda yapmış olduğu açıklamalara atıfta bulunan, Sayın Burak Elmas'ın ülke puanına Beşiktaş'ın katkısı olamadı cümlesine atıfta bulunan, özellikle PSV maçları hatırlatılarak yapılan açıklamalar. Biraz ortamı gerdi. Evet, ben hem yetkililerle hem de yöneticilerle çok kısa olsa da hemen açıklamanın ardından konuştum. Biz gerekli açıklamayı verdiğimizi düşünüyorum. Üzerine biraz daha koymaya çalıştım açıkçası. Dün şöyle bir olay yaşandı. Sen açıklamayı okudun ama en azından dünün yansımasını şöyle anlatabilirim. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi Vodafone Park'ta antrenmanı takip ediyordu. Ardından bize ayrılan süre bitti. Basına açık antrenmandı. Başkanın yanına gittik. Başkana da ricada bulunduk. Derbi maçı var. Açık antrenman Bir açıklamalarda bulunmasını rica ettik. Aslında öncesinde kabul etmedi Sayın Başkan ama biraz ısrar edince sağ olsun kırmadı. Orada Galatasaray'ın erteleme talebini sorduk. Yansımaları aslında Sayın Başkan'dan ziyade yöneticilerin de ifade ettiği Melike şöyle bir durum var. Bu açıklamada da belirtildi ana tema olarak. Barcelona'dan bir gün sonra dönen yolcular var, basın mensupları var. Artı İzmir'e neden gittiğini bilmiyoruz diyor Beşiktaş yöneticileri Galatasaray'ın. İstanbul'a, Barcelona'dan İstanbul'a rahatlıkla gelebilirlerdi deniliyor. Artı dün 7-8 tane uçağın İzmir'den İstanbul'a hareket ettiğini, kalkış anlamında saat 14-15 sularına kadar herhangi bir problemin olmadığını, her türlü İstanbul'a gelebileceklerini ve boş yere Galatasaray-Beşiktaş derbisi üzerinde bir gerginlik yarattıklarını ifade ediyor. Bence ana tema olarak açıklamada şunu da ön plana çıkartabiliriz. Özellikle sezon başında Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında PSV Eindhoven'dan iki maçta 7 gol yiyerek elenmeyip Şampiyonlar Ligi gruplarına kalabilselerdi, UEFA sıralamasında 70 puanla bulundukları 44. sıradan 77 puanla 30. 37. sırada bulunan Beşiktaş'a yaklaşabilirdi deniliyor Galatasaray. Çok fazla atıfta bulunan cümle var. Yarın bekleyip göreceğiz. Öncesinde tabii ki sağ salim Galatasaray'ın İstanbul'a inmesini bekleyeceğiz. Allah korusun herhangi bir problem olmadan gelsin Galatasaray. Sağlık her şeyden önemli ama Galatasaray Beşiktaş derbisinin Melike fazlasıyla gergin, fazlasıyla ateşli geçeceğinin de bir belgesi oldu. Beşiktaş Kulübü'nün yapmış olduğu bu açıklama.
Sercan Dikme, teşekkür ediyoruz. Evet, biraz daha detaylandırdı. Tabii dün açıklamanın başında da belirtiyor zaten. Israr edince basın mensupları cevap verme ihtiyacı duyduğu için. Zaten o cevaba istinaden de Burak Elmas dün bu açıklamayı yapmıştı.
Evet.
Evet.